Fırtına yaklaşırken dünya nefesini tutmuş gibiydi. Thor, devlerin diyarına bakan bu uçurumda tek başına durdu. Rüzgar, kırmızı pelerinini gök gürültüsü gibi savururken, Mjölnir avucunda sessizce titretiyordu. Bu gece, sadece bir savaş olmayacaktı. Bu gece, efsanelerin yazıldığı an başlayacaktı. Sonunda karşı karşıya geldiler. Dev, buzdan bir dağ gibi yükseliyordu, damarlarında mavi ışıklar dolaşıyordu. Thor Mjölnir'i kaldırdığında, kolundan mavi şimşekler tırmanmaya başladı. Kar taneleri rüzgarla savrulurken, iki güç arasında ölümcül bir sessizlik çöktü. Bu, kaderin seçtiği andı. Ve çarpışma anı geldi. Mjölnir devin koluna indiği anda, patlayan mavi yıldırımlar gökyüzünü bile titretti. Buz parçaları havaya savruldu, karın üzerinde ışık halkası yayıldı. Thor tüm gücüyle swing atarken dev geri çekilmek zorunda kaldı. Bu darbe, savaşın kaderini değiştirdi. Savaş bittiğinde rüzgar bile susmuştu. Dev, karların içine çökerken yer yarıldı, Thor ise parçalanmış buzun üzerinde dimdik durdu. Bulutlar açıldı ve tek bir altın ışık huzmesi gökyüzünden süzülerek Thor'un üzerine indi. Kaos bitmişti. Bir kahramanın sessiz zaferi başlamıştı.